Herkese merhaba arkadaşlar. Elimizde Xiaomi'nin Note 11S telefonu var. Bunun ekran görüntüsü nasıl çekilir, onu göstereceğim size. Telefonumuz şöyle, şu Note 11 SE. Şöyle telefon hakkında giriyoruz. Evet, şöyle Note 11 SE. Şöyle birinci yöntem, şöyle 3 parmakla ekrana dokunup aşağı indiriyoruz. Ekran görüntüsü çekiyor. İkinci yöntem ise şöyle ses kısma açma kapama düğmelerine basılı tutuyoruz. Ekran görüntüsü çekiyor. Evet, şöyle çekti. Üçüncü yöntem ise şöyle perdeyi aşağı indiriyoruz. Daha sonra şurada ekran görüntüsü var. Ona tıklıyoruz. Ekran görüntüsü çekiyor. Şöyle tekrar yapalım. Şöyle ekran görüntüsü. Evet, şöyle ekran görüntüsünü çekti.